Evet sevgili izleyicilerimiz, artık bugün büyük gün ve biz Eşim Benzerim Yok'un kazananın kim olacağını bulmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında onlara da söyledim, oyunlarla devam ediyoruz şu anda. Ama biliyorsunuz zaten şu an elimizde potada üç isim var. Elif bugün şu anda bizimle birlikte olmadığı için aslında dörttü ama üç isimle bir oyun oynamamız gerekiyor. Ve bu üç isimden bir kişiyi diğer arkadaşlarının yanında final oyunları için eklememiz gerekiyor. Şimdi sizinle izninizle ve bütün stüdyonun alkışlarıyla bütün oyuncularımız içeri gelsinler.
Oynayacaklar bu tarafa
Ben biliyordum bu oyunun olacağını ya.
Pardon, çok özür dilerim.
Elzem, sen yapabilmiş miydin?
Ne bu? Aha. Ben adım bile atmadım bu oyunda.
Oo, Fox yapamamış.
Evet arkadaşlar, bir kez daha söyleyeyim, siz buradayken duydunuz aslında ama bir kez daha söylüyorum. Bu oyunu bir kez oynayacağız ve sadece bir tane kazanan olacak. O da Şükran Kuleleri en hızlı şekilde karşı tarafa geçiren kişi.
Sessizlik.
Diğer iki kişiye veda edeceğim. Eşim Benzerim Yok'un şampiyonu olma şansını da hemen şurada kaybetmiş olacaklar. Bu arada e, ben hemen bir e, hatırlatma yapayım. Bence bu oyunda ses istemiyorsunuzdur, değil mi? Yani böyle bir herhangi bir şekilde tezahürata ihtiyacınız var mı bu oyunu yaparken?
Yok
Ha, tamam. O zaman anlayış bekliyorum. Hazır. Başlayın.
Ayberk masanın üstünde.
Masada masada masada.
Renk önemi yok.
Renk önemi.
Sağlam ve çünkü çok zor bir oyun. Sağlam ve yavaş yavaş.
Bakalım kim diğer finalist arkadaşlarına
Çok zor çünkü.
Çok yavaş
katılacak?
Üstteki dengesi sağlam.
Kulenin sağlamlığı önemli. Üsttekinden düşebilir bu arada. Evet. Evet. Kuleni sağlam yap, o zaman kolay oluyor.
Kuleyi çok sağlam yap, çok sağlam.
Şükran Kule bizim en zor oyunlarımızdan bir tanesi bence.
Evet.
Evet, Bu, bu evdeki en zor oyun.
Teşekkürler Şükran.
Yani o gün bitmemişti bize
Elzem sağlam değil.
Sakin arkadaşlar, sakin.
Yavaş Ayberk. Hayır, titriyorsun, yapma.
En altı sağlam yap, en üstü de.
Arkadaşlar pimpon topu daha kolay.
Nefes derin.
En üstü düzelt.
Ayberk üstteki yamuk. Sakin yap bak, hiç yapamıyorlar onlar zaten.
Tamam, pes etme. En üstü sağlam.
İçeride bu oyunu hiç oynamamış insan... Roma oynadı mı acaba, hatırlamıyorum.
Yok, oynamadım.
İçeride hiç oynamamış insanlar var. Bayağı konuşuyorlar. Fikir sahibiler yani. Ama öyle değil işte gerçekten. Kardelen sen mi kazanmıştın?
Nefes Yok, bırak onu.
Evet evet.
Nefes al. Ellerimin titremesi geçsin, ondan sonra.
Elzem biraz sakin ol.
Sakin sakin, herkes aynı yerde şu anda.
Engeli aşıyorsun, ben buradayım, tamam mı?
Ve sessizlik.
Attım, gördün mü?
Sessizlik.
Biraz daha sağlam yapın kulelerinizi.
Nefes alın, titremesin eliniz.
Ayberk acele etme, daha kimse yapamadı zaten.
Sakin, evet, sanki oyuna yeni başlamış gibiyiz daha. Problem yok. Süre sınırınız yok. Bugün sizinleyiz.
İkinciyi düzelt Ayberk. Evet, evet, üst, evet onu düzelt.
Elzem sağlam değil o kule.
Olduğu için kimse yapamıyor zaten. O yüzden
Üst, en üst,
En üst, en üst.
Tamam, koy üstüne onu.
Oturarak almayı denesene.
Şekerleme oyunu daha kolay geldi gözüme.
Şekerleme kolaydı çünkü.
Evet. Aynen.
Sakin sakin.
Hemen götüremeyecek zaten kimse.
Ayberk bir kere oturarak almayı denesene.
Evet.
Ama bir kere öyle dene. Hep ayakta deniyorsun.
Elin titremesin bak. Nefes al. Çok sakin.
Kalkarken.
Bu oyuna bayılıyordum ya. Şükran. Seni çok seviyorum Şükran.
Ama normal değil.
Biraz kay Ayberk, Ayberk. Kayman lazım.
İyi Allah'tan bu oyun çıktı bize gelmeyecek.
Düz öyle oturarak.
Allah'tan.
Kalk sonra al.
Ya acele etme be.
Hiç acele etmeyin, hiç.
Evet Ayberk.
Evet.
Solunda
Top solda. Furkan.
Geri gel, geri gel, geri gel. Sakin ol. Çok iyi.
Ayberk çok yavaş.
Dinlenmem lazım.
Şuradan bir çıkabilsem zaten götüreceğim de.
Bir şey söyleyeyim mi Ayberk? Kuleni çok hızlı yapıyorsun. Biraz simetrik yapman gerekiyor.
Evet. Hani
Bak üst yine mesela yamuk.
Bak üstü yamuk.
Hangisi yamuk?
Tam o bak.
üst üst en üst.
En üst.
Gel şuraya, şuraya gel. Tam oradan bak. Oradan göremiyorsun.
Şu an yine yamuk.
Simetrik olarak bak bardaklarına, öyle çık bence.
Kırmızı.
Bizim olduğumuz yerden baksana gel.
Bak şöyle.
Bak yamuk.
Evet.
Hı.
Biraz.
Üst, üst yamuk.
Sorun yok. Bir adım daha, bir adım daha ilerle.
Oo. Merhaba.
Evet. Şu an sağlam.
Elin titremezse.
Hmm.
Yükseldiğin en son öyle kaldı.
Sanki daha sağlam götürüyorsun. Evet, evet.
Patlar.
Dene, çok bastırmadan bardağı.
Şu an çok uzakta.
Gibi mesela.
Ayberk şunu denesene bir kere. Yapabileceğin için söylüyorum. Ben yapamıyorum da bak. Böyle. Sadece ilk yukarı kaldır.
Merkeze daha yakın.
Sonra git.
Dirseğinin ucunda
Sen direkt yana çekmeye çalışıyorsun.
Tabii tabii. Tabii.
Üstteki dengesiz Ayberk.
Kuleni sağlam yap. Bu elinde ağırlığı hissetsen
Ağırlık yok ki.
Bu plastik ne kadar sağlam olabilir diyor ama.
Böyle bantlıyorum. Bantlıyorum.
Ha, ha.
Bunu çek.
Evet, tamam koy geri yavaşça.
Dirseğin ucunda yakın olsun.
Ya da topsuz yapacaklar.
Ben niye kaşınıyorum, kabardım ya. Bir şey dokundu bana.
Kim o?
Biz şimdi bu beyaz topların yerine pimpon topları vermeye karar verdik. Bir de böyle deneyelim. Hazır, başlayın.
Hadi bakalım. Buraya kadar geldi. Hadi. Sakin.
Bir antrenman da diyelim. Onu yapan.
Sakin.
En başını düzelt Azem, aynen.
Üstteki.
İçeride bayağı eğleniyor.
Hı hı. Topum nerede acaba? Top burada.
Hadi çok güzel. Hadi çok güzel.
Azem kulen sağlam değil.
Elzem.
Çok yavaş Ayberk, çok yavaş.
Dur öyle şimdi. Dengeni koru, öyle devam et.
Evet.
Dengeni koru, öyle devam. Evet.
Sakin.
Yavaş. Yavaş yavaş. Tamam, bence devam.
Sakin.
Hiç acele etme.
Sakin.
Bak üstteki biraz yamuk, altta da güzel.
Hayır, bu tarafa çek. Biraz solu çek.
Bak yapabiliyorsun.
Susturayım mı?
Sakin Ayberk.
Dur dengeni sağla öyle devam.
Elzem üstteki denge.
Yavaş Ayberk yavaş. Bunda hızlı yürüyemezsin.
Ayberk bak yapabiliyorsun. Yavaş gitsen yapacaksın zaten.
Evet. Bunda hızlı yürüme lüksün yok. Adımlarını yavaş at. Bak Furkan'a bak.
Ayberk yavaş düşürdün. Sakın.
Hayda.
Ben yapayım bir de istiyorum. Ben yapabilir miyim? <laughs> Ben yapabilir miyim?
Orada yap getiririz Burcu Hanım.
Evet, hayır burada yapsın ve sonra şey.
Pardon canım benim. Ben de şöyle...
Pardon kusura bakma.
Toplar nerede? Benim topum orada mı?
Ben de şuradaki e, masanın üzerinde yapayım bari.
Ay bir de tek elle.
Oo Burcu Hanım.
Bravo Elzem.
Elzem sakin. Ben bu kıza ne zaman sakin... Ben bu kıza ne zaman sakin desem deviriyor ya. Lütfen bak. Lütfen sakin ol.
Bence Elzem'e verin götürsün.
Yaparsın rahat ol.
Tamam.
Elzem şunu götürsene.
Tamam.
Tamam alayım mı onu ben?
Ölümsüzleştirmiş
Benim topum burada.
Ben bunu bile tutamam. O kadar dengem yok.
O kadar dengesizim.
Şöyle şey ben abartıp şöyle bir yapayım.
Burcu Hanım biz onu bile tutamayız. O kadar dengesiz.
Arkadaşlar bir saniye. Lütfen bir saniye. Bir de şimdi bir şey deneyeceğim, bir saniye. Sadece sessizlik istiyorum.
Bensiz yani.
Şöyle şey, nasıl oynuyordu Burcu Hanım?
İstediğim tek şey şu an sessizlik.
Böyle öyle oynuyordu.
Abartıyorum falan şöyle falan yapıyormuşum. Şımarmışım iyice.
Aa. Bakma Fehime bak.
Hiç acele etmeyin çocuklar. Biz buradayız. Sizin için buradayız ayrıca. Bu oyun oynanıyor. Rahat olun, stres olmayın.
Şükran, Şükran.
Şükran şu an burada yok biliyor musun?
Şükran kaçtı.
Başka bir sette şu anda.
Kesin kaçtı o.
Ama kulakları çınlıyordur. Aha, tamam.
Çınlasın Şükran. Aha.
Şu ana kadar en çok yaklaşan Furkan oldu. Engeli gördü en azından.
Ama acele etme Elzem, devirdi yine.
Evet sakin arkadaşlar, her şey başlıyor.
Üsttekini düzelt Elzem, üsttekini. Allah Allah.
Ağır çekimde
En altta. Tamam mı?
En alttan tut.
Düzgün mü acaba?
Keriman haline bak ya. Yavaş git. Bakma oraya.
Paçalarını vur.
Canım.
Geçtiydim.
Bence yavaş ol Ayberk. Bence yavaş.
Ayberk, Yavaş.
Dur. Evet, evet, evet. Dengeni tut, evet.
Yavaş, çok yavaş Ayberk.
Çok çok yavaş. Dinlesene azıcık. Yüz kere oynadık biz de bunu yapamamıştık. Sonya yaptık. Sonya
Biz Ceren'le yerimizden kalkmadık ki.
Biz kalkamadan burada devriliyoruz.
Sonra direkt
Şöyle bir şey, bana yaklaşık bir dakika önce, bir dakika sonra engelleri kaldıracağız dediler. Siz akıllılık edip oyalanıp filan zaten bu süreyi yersiniz diye düşündüğüm için. Şu anda o bir dakika geçti. Başlayın.
Sakin olun.
İçeride yapan var mı hocam? Yok herhalde daha, değil mi? Olsa duyardık çünkü. Yarıya bile gelememişler.
Yavaş Ayberk, yavaş Ayberk, yavaş dur. Dur, dur, dur.
Yavaş.
Beyler geliyor, hazır mısınız?
Yavaş.
Biz hazırız. Hızlanıyorsun yani.
Ayberk gittiğini gördüğün an hızlanıyorsun, yapma bence.
Yavaş olmak lazım.
Ne?
Oraya gidip koymak da önemli, unutmayın.
Evet.
Yani yolda yamulmasına izin vereyim, giderim nasıl olsa oraya koyduğunuz zaman da kulenizin düz duruyor olması lazım arkadaşlar.
Alırken.
Abo. Burcu Hanım, bu çıkan oyun bir daha bize çıkmayacak değil mi?
Belli olmaz, sürprizlerimden bir tanesi de olabilir.
Arkadaşlar çok alttan tutuyorsunuz. Tutabildiğiniz kadar üstten.
Çok güzel gittin ya.
Ne olursun hayır artık.
Tamam, tamam.
Büyük bir sabırla yapmıştık biz de bunu ya.
Şımarıklık.
Yok.
Ne bileyim oğlum.
Vakit yetmiyor. Düştü iki saçım. Şöyle var saçım hissetmiyorum.
Ayberk yavaş. Yavaş. Yavaş.
Bak bozulmadı bile. Yavaş gitsen gideceksin.
Bozma onu bu arada. Topunu al üstüne koy.
Top.
Kuleyi şu an yıkmama gerek var mı?
Yok, güzel.
Tamam olur Elzem. Bu arada içeriden haber geldi. Melisa öyle dolaşıyormuş elinde. <laughs> Anladığım kadarıyla. Ama nereden alıyorlar, nereye götürüyorlar bilmiyorum tabii.
Elzem çözdün artık. Ay,
Masanın üzerinde yapıyorlarsa ben de yaparım.
Ay bak sana çözdüm.
Ha, dolaşıyor peki, tamam.
Tek bardak mı dolaşıyor?
<clears throat>
Furkan ne haber? Nasıl gidiyor Furkan? İyi gidiyor mu?
İyi gidiyormuş Elzem.
Furkan! Oo! Furkan niye acele ettin ki?
Orada bir yarış var diye yapıyor tabii ama önemli olan tekrar söylüyorum.
Elzem çözdün artık.
Onları kuleyi sağlam bir şekilde koymak bence artık herhalde bu çıkıştan sonra ben e, final, finalistlerden bir tanesini belirlemiş olacağım.
Nasılsın Elzem?
İyiyim, senden ne haber?
Çok iyi.
İyi olduğunu biliyorum. Daha iyi olmama izin verir misin?
Tabii ki. Senin...
Bardak mı?
Furkan arkadaşı.
Bardak mı?
Ne patladı?
Yok yok, bardak değil, bardak değil.
Ayağım çarptı ya.
Önüne kadar geldi.
O nasıl öğretmen?
elli numara.
Tam altında.
Heyecanı bıraksana.
Bakamayacağım artık ya. O da peki yamuk Elzem.
Ben de stres oldum abi.
Ver de dinle. beş saniye bir nefes al.
Şu an sessizlik istiyorum.
Devrildi ortadan sakin.
Bıktım ha.
Bezdum da.
Vallahi bezdim ha. Terledim ya ben.
Hadi hadi hadi. Su akıttı adama ya. Vallahi su aktı.
Hadi Ay oha termiyor.
Şu an iyice şey oldu.
Ellerini değiştir. Ya, zor bir şey mi, saçma bir şey mi söylüyorum? Elleri, başka elle değil.
Sol el olmaz ya.
Hiç mi? Tamam.
Titremez belki en azından.
Ayberk daha yukarıdan tutup aşağıdan.
Çözdün hadi koş koş. Oh be.
Düşürünce insan çok kötü oluyor ya. Evet. Çok kötü.
Sakin, demin yaptın, yaparsın yine. Tamam, sıkıntı yok, yaparsın, sakin.
Top nerede?
Şurada önünde önünde önünde. Şurada.
Alttaki mavi boşluk var. Mavi var ya. En alttaki.
Aşağıdan. Hayır olmaz öyle.
Düzeltmeyi yaptım.
Biraz daha düzelt.
Deminki bu taraftan gel.
Elzem önden yap önden.
Elzem Elzem aynen.
Deminki gibi yap bak. Kuleyi.
Furkan'ın kulesi sağlam.
Sabırlı ol, üsttekini indir. En üsttekini.
İnşallah dedim üç gün yaşamıyorum.
Heh, üsttekini. Bekle dursun bir sabit.
En alttakine bakın.
Çabuk.
Hmm.
Nefes al.
Ben beklerken stres oluyorum ağlayınca.
Tamam. Kulen sapasağlam.
Yavaş Ayberk. Yavaş Ayberk.
Zaten kimseyle yarışmıyorsun.
Biliyorum. Bu oyunu onları yenmek için değil, kendimi yenmek için yapıyorum. Oha Furkan gitti. Furkan ne yapıyorsun ya?
Başkasının gitmesi senin için önemli değil. Sen kendine konsantre ol.
Ne olur düşme.
Çok da sağlam yapmıştı.
Şu oyunda o kadar gergin biraz daha sakin gitmesi lazım.
Ama bu şey yapıyor böyle.
Daha kötü işte.
Tamam.
Evet.
Ayberk bak yandan duruyorsun. Önüne alsana şu bardakları. Önden kaldır yukarı. İkisi de öyle yapıyor bak.
Şu halime bak ya.
Tamam olsun.
Furkan yavaş olsana.
Kimse yok arkanda Elzem.
En sonunda oynanacak bu oyunun bu olması da iyi oldu bence, gördük.
Furkan yavaş.
Merhaba Furkan. Nasılsın? İyi olmadığını biliyorum. Dön Furkan dön.
Elzem.
Ah! Yeter!
Sakin ol. Sakin ol. Kuleni sağlam yap önce. Kule çok önemli. En alttakini al. En alttakini. En alttakini.
Kızım artık yeter. Doymadın mı oyun oynamaya Elzem? He? Doydum bence. Ne dersin? Ha Elzem, yamuk olsun, sıkıntı yok.
Düştü düştü o düştü.
Bravo be!
Gel buraya.
Bravo.
Bir şey diyeyim mi?
Tebrikler artık.
Kesin ya.
Tam düşürüyor.
Vallahi ilk defa seni tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ayberk ve Furkan'a veda ediyoruz. Sizleri eve uğurluyorum.
Oh.
Arkadaşlarınızla birlikte olacaksınız. Finalistlerimiz belirlenmiş oldu. Arkadaşlarına katılan kişi Elzem. Alkışlıyoruz. Ayberk ve Furkan, siz üstünüzü değiştirip arkadaşlarınızın yanına gidebilirsiniz. Salondasınız artık. Oradan izleyeceksiniz bütün oyunları.
Haydi abi. Ayberk. Bravo abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.